Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone'u çıkaracağız.
Siktir lan.
Gelin şimdi kodları kullanaraktan elimize birkaç böyle kaç yirmi tane falan kullanma hakkı olacak. beş tane falan kod buldum. O beş kodu girelim. iPhone'u çıkarmaya çalışalım. iPhone çıktı mı baştaki Ronnie'ydi. Eğer çıktıysa çıkmıştır. Çıkmamışsa kendi bilir. Buradan şu oynattığım yerde, yani sağ kameramın üstünde bak burada iPhone var. üçüncü yıl dönümü yazıyor. Tıklıyoruz oraya. Bilmeyenler varsa. Bende altı tane var. Hepsini almış mıyım? Almışım. Şimdi buradan ilk bulduğum kodu gireceğim abi. Umarım ben kullanmamışımdır bunları. Kullandıysam çok üzülürüm. Lan bunu nasıl yazacağız? Hayda. Sen buraya Ü yazsam, kopyalayıp buraya yapsam olur mu? Soru işareti çıkıyor.
Two hours later.
Hanım telefon boşta mı? Yani bazı yazıları zaten ekranda gösteriyorum şu anda. Bazı yazıları şeyde yazamıyorsunuz, bilgisayarda yazamıyorsunuz. Niye olmadığını da zaten göstereceğim size. B planına geçtim. WhatsApp'tan birine bilgisayardan gönderdim. P U B G'ye geri döndüm. Abi arkadaşımıza gönderdim ben bu kodları bilgisayardan. Oradan da şimdi kopyala yapıştır işlemiyle yapıyorum. İlkini yapıştırıyorum abi. Yapıştırdım. Oy yapıştı vallahi. Kodu iste dedim. Harika. İki tane aldım. Bak en üstteki Rusça kodunu aldım abi bak. Şöyle göstereyim. En üstteki Rusça kodunu aldım. Ve on altı tane mi on sekiz tane mi ne kodlarımızı çevirelim. iPhone'umuzu alalım, işimize bakalım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ay darin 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 ay. Ay darin darin daray. Ay darin darin daray. Evet, oyunumuza geldik. Geldin mi? Geldim. Geldin mi? Geldim. Dur lan, nerelere girdin ha? Üçüncü yıl kutlamasına giriyorum. Gördüğünüz gibi on dört tane. Dediğim gibi kodları buraya teker teker çat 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 yapıştırıyorsunuz. Buradan bilgisayardan denedim, olmuyor. Bak görüyorsunuz arada ı'lı şeyli, ünlem işaretli, soru işaretli falan filan oluyor. Siz benim dediğim gibi yapın. Sonra işinize bakın abi. Sonra gelelim buraya. Bak şu maskeyi de bedava alacağız. Buradan bunu da alacağız. İyi güzel. İletişim diyor. Diyor ki kazanırsa Airport ya da bilmem neyi kazanırsan diyor. Ondan sonra burayı tıkla diyor. Ödüllerim diyor. Bakıyorum.
Kahveni unutma.
Tamam canım sağ ol. Sağ ol çiçeğim. Ulan verir mi ki lan Airport? Vermez ki be. Millet iPhone ister, biz de Airport isteriz. Airport'u ne yapacaksak bir saat şarjı dayanıyormuş öyle diyorlar. Neyse abi ilkini hop şöyle gömdüm. İyi bedava popülerlik.
İkincisini hop gömdüm. Bu ne ya? Bu ne ya? Arkamda hanım temizlik yapıyor ama idare edin, ses geliyorsa yapacağım bir şey yok, özür dilerim. Verdim abi bir tane daha. Popülerlik bari var. Onları kullanamıyoruz kardeşim ya. Ver bir tane daha. Tavuğu da severim. iki yüz küsür tane bile tavuk birikti. Ver bir tane daha. Parçacık, hep parçacık versin zaten. Ya iPhone'da şey, iPhone'da falan değil. Zaten o bize çıkmaz. Ver bir tane daha. İyi, bunu da satar paraya çeviririm. Ver bir tane daha. Bunu da satarım ya. Ya bunlar da sınırlı. Sanki var ya şu kıyafetler çok ağım şahım bir kıyafet ya. O yüzden gününü vermişler. Ver bir tane daha. Tamam, anladım seni. Ver bir tane daha. Oo, çok iyi anladım. Bu arada ödüllerde hiç güzel bir şey yok mu ya? Aa şu varmış. Keşke şundan verse ya. Vermez ki. Ver o airport'u bize. Vermedi. Tamam. Ver oğlum. Kulaklık verdi ama neyin kulaklığını verdi? Oyunda kulaklık verdi. Son üç. Ver bir tane. Ha? Bak bana böyle şeylerle geliyor. Ver baba. Yüzüme ışık vuruyor ya, o yüzden böyle sinirliymiş gibi görünebilirim. Ver baba sonuncu. Saatten sonra yok artık. Herkes ekmeğinde aç. Buradan tabi bedava maskemizi aldık. üç tane bunu aldık. Bedava maskeyi de aldık. İyi bari bunu bu, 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 bu bir işe yaradı. O bir işe yaradı yani. Yani buradakileri ekleyip sormak istiyorum. Gerçekten çıkmış mı yoksa bu hesapların hepsi fake mi? Furyar'da varmış bak mesela. Büşra varmış. Yani eklenemeyecek ismi, isimler değil mesela. General Lizma var mesela. Şu adamın nicki de kolay. Bunları ekleyip bir sorasım var. Kardeşim çıktı mı sana, çıkmadı mı diye. Neyse. Ne oldu? Şimdi ne kazandıydık? Ya bir durun be. Ner yani neredeler? Ha buradalar da. Daha almadım. Gel. Gel. Gel abi. Oo, akıyor bugün, akıyor akıyor. Oo, maşallah. Gel. Gel. Gel başka. Başka yok mu? Ne diyor lan? Sahip olduğun üç gün olmuş diyor. Sahip olduğun bir gün uzatıldı diyor. Oo, akıyor bu akşam maşallah maşallah.
Ver ver. Bitti. Öge bitti. iPhone'u aldık abi. iPhone'un başını aldık bu arada. Hayırlı olsun. Şu maskeyi merak ettim sadece. Ha, bende yokmuş. Lan ne oldu? Kafası geçti. Kafasına bir şey geçti bunun. Nerede lan bu başlık? Başlıkçım gider misin kafamızdan? Saçı niye bozuyorsun onu anlamadım ben. Bak. Ha bari şöyle dursun. Evet dostlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım faydalı bir şeylere sahip olmuşsunuzdur. Be, faydalı bir şeylere sahip oğlum ne diyorum ben? Umarım dostlar videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. beş tane kodun kullanımı bu şekildeydi. yüzde yüz bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani yüzde yüz çözümüydü bu kodları kullanmanın. İnşallah iPhone ya da AirPods sizin olur. AirPods mı neyse o adını da bilmiyorum. Yani iPhone çıksa iyi Allah'ım inşallah sana çıksın. Çıksın ya. Bana çıkmasın zaten, ben telefondan oynadığım falan yok. Yani çıksa o, o telefon bizi bozar abi, gerek yok. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Ee, bu videoda böyle sessiz bir çekiliş yapamadık. Yani bir çekiliş yapıyorsam cumartesi günü açıklarım ben. Hadi eyvallah, şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Size bir hareket yapayım mı? He? Size bir hareket yapayım mı? Aa, çantasını değiştirmemiş. Çantamına gider. Ha, tamam. Okey. Let's go.